Ah, çocuklar da hala uyanmamış. Acaba ne zaman uyanırlar? Hadi ders saati, ders saati, uyanın. Tık tık tık. Hmm. Aa, ders saati, çabuk uyan. Çocuklar hadi ders saati, girin sıralarınıza. Of ya, tamam öğretmenim, yine mi ders? Bıktım artık. Aa, okula gel- ne için geliyorsunuz siz? Ders için değil mi? Hı, pardon öğretmenim, unutmuşuz. Aa, arkadaşlarınız nerede kaldı ya? Üf, hadi hadi uyanın, gelin artık. <laughs> Biz mi? Ha, biz geliyorduk zaten hocam. Aa, çok geliyordunuz kesin kesin. Zaten arkadaşlarınız da yoldalar. Onlar da birazdan gelirler. Geldik öğretmenim, ha ha. Evet çocuklar. Şimdi bugünkü neredeyse çok işlemeyeceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki odalarınız bomboş. Ee, ve şu anda e, bazılarınız yani erkekler nedense burada kalmıyor. Anlamadım. Evlerinde kalıyorlar. Normal okul gibi geliyorlar. Ama odalarınız o kadar boş ki. Ben düşündüm, bugün öğrencilerim odalarını doldursunlar. Şimdi odalarınızı dolduracağız. Odalarınıza yeni eşyalar alacağız. Hadi bakalım çocuklar. Yay! Uf. <laughs> Hadi bakalım. Acaba diğerleri ne yapıyorlar? Hı, bilmiyorum ki. Neyse gelelim. Hop. Merhabalar, merhabalar. Merhaba. Geçebilir miyiz? Evet, biletleri göreyim. Ee, ne bileti? Bilet almadınız mı? Koşun, baştan bilet alın. Dur sen bekle, ben alırım. Ay, bu ne biletiymiş? Efendim, anlamadım. Yok bir şey. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah, tövbe estağfurullah. E geldim. Hadi bakalım. Şöyle. Biri sizsiniz. İlk siz girin. Ee, biz birlikte gelecektik. Ya o zaman neden bir tane de bilet alıyorsun? Ee, iki kişiyiz ya. Akılsız kafa, koy geri. Neyse koydum artık. Heh, siz bunu alın. Tamamdır. Küçük. Tıt. Evet, girebilirsiniz. İki kişi. Evet. Alın istediğinizi. Aa, ücretsiz hediye. Bir sürü ücretsiz hediyemiz oldu. Ah, şunlar gelmiyor. Şu ikisini sen aç, bu ikisini açayım. İlk ben açıyorum. <gasps> Ne güzel bir çanta. Diğerini de sen. Aa, ne güzel bir kıyafet. Ama bunu giymeyiz. Evet, gerçekten bunu giymeyiz. Oo, içinde bir oh, kredi kartı var. Bunun içinde para var mı? Tabii ki de var. Tabii ki de. Ah, düştüm. Ah, sakın buraya girmeyin.
Evet, bunu da açayım. <gasps> Bu gerçekten çok yakışacak. Hemen koyuyorum. Evet, bunları alacağız tabii ki de. Şuradan da birkaç bir şey bakalım. Ah, şunları kesinlikle alacağız. Biz de girelim. Aa, bu sefer o minik fare yok. İyi ki de yokmuş. Rahat rahat girebiliriz. Hmm. Hmm. Aa, merhabalar. Merhaba. Ee, neyse. Bakalım şuralara. Ne tatlı bir köpek. Ne tatlı. Ben alacağım. Hayır ben. Hayır, onu ben alacağım. Ne alaka? Biz alacağız. Biz alacağız. Biz alacağız. Biz alacağız. Biraz. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha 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 ha. Hmm. Ah. Ne oldu bize? Neredeyiz biz? Çok korkuyorum. Aa, burası neresi? Aa, olamaz olamaz. Hmm. Nerede, ne yapacağız? En son acaba ne olmuştu? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Aa, köpek vardı. Kızlar almıştı. Biz istemiştik. Yani bu kadar istiyorlarsalardı, bunu yapacaksalardı, söyleselerdi biz verirdik. Gerçekten bir köpek için bizi buraya hapsettiler. Kesin hocam bizi çok merak etmiştir. Gerçekten ben çok korkmaya başladım. Lütfen gidelim buradan. Ben çok korkuyorum. Ağlama bak, ben de çok korkuyorum zaten. Yalnız kalacağız burada. Çok acıktım. Çok acıktım ben. Yemek yok mu? Neyse. Yeter artık. Yemek yok mu burada ya? Çok acıktım. Şimdi burada kostüm var. Biz kostümü ne yapalım? Dur. Ne yapsak bilemiyorum ki. Allah'ım nereden bileyim? Şuradan bir çıksak mı acaba? Oh, çıkmıyor, çıkmıyor.
Çıkılmıyor. Ah, çıktık. Açtık yehu. Bu ne? Burası neden kapalı acaba? Bir, iki, üç. Bir sürü kıyafet var. Ama bizim bir an önce buradan gitmemiz lazım. Bunlara ihtiyacımız yok. Aa, bir sürü şey var. Aa, bu da ne? Aa, yemek. Ya bu ne hayvan yemeği? Boş ver, atalım şuraya ya. Ay, ne oldu? Bu da ne? Çok tatlı. Ben de bakayım. Ne oldu? Bu ne? Çok büyük. Ah, ne oldu buna gerçekten? Neyse. Uf, keşke biz de öyle şişebilsek yani, böyle aç kalacağım. Buldum. Yemek ye. Ay, video. Video çekelim. Baksana burada bir sürü şey var. Evet. Gel. Tek kişi de nasıl yapacağım acaba? Evet, başlayalım. Merhabalar. Bizi buraya koydular. Aslında biz bir tane şey istemiştik. Yemezsiniz asla.